Şimdi Ekingil'in yanına gidiyorum. Yahya, Ekin buluşmuşlar. Şimdi inşallah gittiğim zaman başlatırım videoyu.
Uzun bir aradan sonra tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben çıktım evden. Şimdi Ayberk'in yanına gidirem. Hele ayağa bak hele hele.
Raf indiriyormuş, ne gülerim var ya.
Duyarlı bir vatandaş.
Gerizekalı ne yapayım?
Duyarsız bir. <laughs> Bıldırcın yumurtası. Evet.
Arkadaşın yanına geçelim. Bak. Ekin tableti yok.
Vallahi sen evde kalırsın ha. Düzgünsün biraz.
<laughs> Öğrenci harbi diyorum bırakır mısınız notunu ama.
Haydi haydi, karısını bırakmış cepten.
Oy.
Bak şimdi. Nasıl YouTuber olunur? Tamam mı? Böyle kalem mi olur? YouTube için önce 1000 abone ve ne lazım? İzlenme izlenme.
1000K yazdım oraya.
Tamam.
1K yazmam lazım. K zaten 1000 demek.
Sen bir sus! Öğretmen benim.
Tamam devam et hadi.
Ve 4000 saat izlenme. Tamam mı?
Ya.
Efendim?
Çoraya gidelim mi?
Vallahi gidelim, boş ver ya.
Ne? Ne diyorsun? Ne bitiyor?
Vuruldum.
Başarılı mı senin paketsiz misin? Tekvandoya gittim ben full sen gidecektim.
Vur. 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 Ona tekme vurman gerekiyor.
<laughs> Kaldır.
Dur. Dur, hangisi? Bunu da vur.
Dur, nasıl olacak o?
Tekme işte. Gayet esnek kanka. Şimdi geriden tekme atacaksın. Geriden biraz yaptığın şey.
Bu mu? O nasıl olacak? He. Ağzıma soktun ha.
Hayırsever Ayberk'le Yahya. Yahya Bey.
Afiyet olsun.
Gel sen de. Gel. Gel annem.
Ayberk.
Kalk lan. Çıktım kütüphaneden. Bu kadardı bugün de. Ekin de gitti zaten. <coughs> Bu kadar. İlk defa like isteyelim ya da istemeyelim. Bay bay.